Tepki olduğu takdirde bir sonuç alınıyor. Özellikle de muhalefetin, tabii ana muhalefetin başını çektiği bir toplumsal tepki sonuç veriyor diyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle efendim, işte kürsüdeydik, konuştuk. Kurtuluş Parkı'nda milletvekillerimiz işçilerimizin yanındaydı. Milletvekillerimiz, genel başkanlarımız bebek ölümleriyle ilgili Sağlık Bakanlığı'nın kapısına dayandı. Diğerleri hastanelere gitti, insanları, aileleri dinledi. Grupta inanılmaz bir tepki verdik. Ben bir konuşma yaptım. Alabiliyorsanız alın dedim Ali Kemal Bey'i. Bakın bunları bir hafta içerisinde yaşadığımız olaylar.
Evet.
Türkiye'de normal uyanamıyoruz. Normal uyuyamıyoruz. Sürekli bir vaka, sürekli bir olay. Bir yandan bütçe maratonu başlıyor. Sayıştay raporları inceleniyor. KİT komisyonu üyelerinden plan bütçedeki arkadaşlarımız, milletvekillerimiz orada bir mücadele veriyor. Bir yandan genel kurulda veriyoruz. Bir yandan sokakta milletvekillerimiz, 128, 129 milletvekili bu mücadeleyi veriyoruz. Peki neyi konuşuyor bu beyefendi? Ülke normal bir şekilde gitmiyor. Normal değiliz. Normal değil. Ülkede hiçbir şey normal değil. Ne söylemleri normal, en tepedekinin ne de sokaktaki yurttaşların davranışları. Sabah sabah haberlere bakıyorum bak. İşte Mersin Mezitli'de biri birini öldürmüş, video çekmiş. Orada trafikte tartışmış, arabadan indirip adamı darp etmiş, yaralanmış. Orada bir çiçekçiyi birisi dövmüş, çiçekçiyi tekme atarak komaya sokmuş, hastanede ölmüş. Bakın bu normal bir şey değil bir ülke için. Değil. İnanın. Şimdi çocuk ölümleri, yeni doğan ünitesindeki vahşet, tedavi görme durumunda olmayan çocukları almışsın, küveze falan koymuşsun. O çocukları katletmişsin, ölüm emri vermişsin. Bununla ilgili bir yıl boyunca gizli bir soruşturma yürütülüyor. Doğru, kimsenin haberi yok. Ama savcı bunu yürütüyor. Elebaşı savcıyı tehdit ediyor, kafana sıkarız diyor. Çok kolay diyor. Ondan sonra bir şey daha öğreniyoruz. Mesela bu hastanelerden en bilinisi Şafak Hastanesi. Sosyal Güvenlik Kurumu bunun şifresini iptal etmiş, ilişkisini kesmiş. O ticaret mahkemesinden konkordato tedbir kararı almış. Paraları oradan almaya devam etmiş. Bakın nasıl alabiliyor bunu? Bakırköy Çağlayan'dan bugün ortaya çıkardı. İlk kez söylüyorum sizin televizyon programınızda. Bu hastaneden bir tanesi Sağlık Bakanlığı bunun şifresini ve kurumla bağlantısını iptal ediyor, durduruyor. Ticaret Mahkemesi konkordato talebiyle tedbir kararı veriyor. Tekrar para almaya başlıyor. Ama bu ticaret mahkemesi bu kararı verirken de savcılık bunları dinliyor. Yani Türkiye'de anormal işler var. Ve bunları tek tek bakın bugün saatlerce insanları dinledik. Sürekli bilgi geliyor. Ha, öyle akıllı tipler var ki gizlilik soruşturması olan Tesadüf ortaya çıkan bir konuyla ilgili muhalefet ne yapıyor? Ya Allah kahretsin. Yapmayın bunu. Olay çıktığı anda sonuna kadar milletvekilleriyle bu mücadeleyi veriyoruz. Sürekli bilgi alıp kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ailelerle görüşüyoruz. Gazeteciler, sizler çok önemli bir görev yapıyorsunuz. Burada suçlanacak tek kişi, tek adam ve onun kurduğu sistem ve istenecek tek şey seçim. Bunu da yapıyoruz. Toplumsal muhalefet burada çok güçlü. Önemli ölçüde akil, aklı başında insanların hepsi tepki veriyor. Ama şu ana kadar tespit edebildiğimiz 3400 tane troll hesap sürekli olarak tepkiyi saraydan alıp bizlere yöneltmeye çalışıyor.
Evet.
Kimse buna itibar etmez. Biz ne yaptığımızı, ne yapacağımızı biliyoruz. Bu ülkeyi seçime götürüp bu yapıdan kurtaracağız.
Evet. Bu ara şu anda bir hastane daha boşaltılıyor. Arkadaşlarımın verdiği bilgiye göre Reyap Hastanesi de mühürlendi bu arada. 10 hastanenin de kapatıldığına yönelik de açıklama yapmışlardı Ali Mahir Başarır. Görüntü gelirse arkadaşlarım onu kullanacaklar. Şimdi görüntü gelmiş. Onu da izleyicilerimizle ve sizinle de paylaşalım. Tam da sizin üzerinde konuştuğunuz bir konu olması açısından da önemli. Tam şu anda gördüğünüz gibi hastanenin boşaltıldığına dair TRG Hastanesi boşaltıldığına dair de görüntüler şu anda ekranımıza yansıdı. Şimdi 22.30'da sizi bırakacağıma söz verdiğim için hemen bir sonraki konuya geçmek isterim.
Rica ederim.
Çünkü o sözümü tutarım. Genelde de tutma eğilimindeyimdir her seferinde. Siz de sağ olun, kabul ettiniz. Bugün
Tele1 ve Zeynel Dili olunca her şey duruyor. Sizler benim için çok özelsiniz çünkü.
çok teşekkürler.
Özellikle siz milletvekili olduğum günden beri hangi konuda başım sıkıysa basınla ilgili tecrübeleriniz, uluslararası konular, ben sizden hep faydalandım. İyi ki varsın.
Çok teşekkür. Sağ olun. Çok teşekkürler. Peki geçelim. Biraz önce de Gülistan Kılıç Koçyiğit bizimle birlikteydi. Hani 1 Ekim sonrası bir el sıkışma sonrası başlayan bir süreç ama adını koyamıyoruz o sürecin. Çünkü o süreç nereye kadar gider bilmiyoruz ama Bahçeli'nin Öcalan'a, İmralı'ya yaptığı çağrı ama bu arada İmralı'nın da 43 aydan beri tecrit altında olduğuna yönelik de verilen bilgi. Tuncer Bakırhan dedi ki işte bu tecridi kaldırın, biz de öğrenelim ne düşünüyor acaba Öcalan diye. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki haftada Özgür Özel Diyarbakır'dan başlayan Van'da bitecek olan 6 ili ziyaret edecek. Aynı zamanda pazartesi günü Demirtaş'ı ziyaret edecek. Sonuçta önümüzdeki hafta en çok konuşacağımız konulardan birisi bu olacak. Verilecek mesaj nedir? Ben de bu arada izleyicilerimizle ve sizle de paylaşayım. Özgür Özel ve CHP heyetiyle birlikte ben de gideceğim. Tele1 adına ben de izleyeceğim bu seyahati. Merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir mesaj çıkar oradan? Siz bu süreci nereye kadar gidebileceğini düşünüyorsunuz? Bir anayasa değişikliği için girişim midir? Az önce Gülistan Kılıç Koçyiğit bize yapılan haksızlıktır bu dedi. Eğer böyle düşünüyorsa herkes dedi. Çünkü en azından seçmenlerimiz size karşı sorumluluğumuz var dedi. Siz ne düşünüyorsunuz Ali Mahir Başarır?
Öncelikle şuradan başlamak isterim. Genel Başkanımızın Güneydoğu ziyareti daha önce planlanmıştı ama talihsiz bir kaza ayağıyla ilgili bugüne denk geldi. Zaten orada uzun kapsamlı bir program yapacaktı kendisi. Tıpkı dünkü ve evvelsi günkü Antalya ziyareti gibi. Yani Sayın Genel Başkan'ın planlamaları 3 ay içerisinde yapılıyor. Son bir haftada sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor gayet.